Astana'da Orta Asya tarihindeki ilk uluslararası müzik yarışması Silk Way Star başlayacak. Müzik şovu Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Televizyon Radyo Kompleksi ile Çin'in C M G Medya Kuruluşu'nun ortak projesi olarak gerçekleştiriliyor. Başkentte sahne alacak yarışmacılar arasında Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Malezya, Kazakistan, Çin, Kırgızistan, Moğolistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Güney Kore'den katılımcılar yer alacak. Çekimler yirmi Ağustos'ta başlayacak. Büyük final ise yirmi iki Kasım'da Silk Way kanalında ve yarışmaya katılan ülkelerin önde gelen kanallarında canlı olarak yayınlanacak. Projenin izleyici kitlesinin bir milyardan fazla olması bekleniyor. Jüri kadrosu da oldukça etkileyici. Aralarında ünlü sanatçılar ve yapımcılar bulunuyor. Televizyon yayını Kazakça, Çince ve İngilizce gerçekleştirilecek. Genel olarak yarışma kültürel bağları güçlendirmeyi ve dünya müzik endüstrisine yeni isimler kazandırmayı hedefliyor.
Для нашего канала и в целом для Казахстана это такой первый проект масштабный.
Kazakistan için ilk kez gerçekleştirilen böylesine büyük çaplı bir proje. Programın konseptini Kazakistanlı uzmanlarımız, müzik yapımcılarımız ve editörlerimiz hazırladı. Konsepti oluştururken yurt dışındaki deneyimlerden de yararlandık. Elbette Eurovision ve Turkvision örnekleri dikkate alındı. Farklı yönü ise jüri üyelerimizin stüdyoda bulunacak olmaları. on program boyunca jüri her seferinde sanatçıya ne kadar yetenekli olduğunu değerlendirebilecek.
Открыл себя или насколько он талантлив с первого эпизода по, до финала.
Final sonucunu yüzde elli jüri, yüzde elli izleyici oyu tayin edecek. Ülkemize yarışmada günümüzün yerli pop müziğinin yıldızı halk arasında Alem adıyla tanınan Batırhan Malikov temsil edecek.
Бұл мен үшін
Bayrağımızı dünya sahnesinde dalgalandırmak benim için gerçekten çok büyük bir gurur. Bu fırsat için yürekten teşekkür ederim. Projede ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek ve değerlerimizi korumak için elimden geleni yapacağım.
Қорғауға.